Merhaba kıymetli kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Bu sorunun benzeri geldi. O yüzden lütfen sonuna kadar izle. Bırakma. Hatta senden şöyle bir şey istiyorum. Bu videonun altına lütfen kaç net hedefin varsa onu da yaz güzel kardeşim. Şöyle LGS alakalı bütün temennilerini yaz. Kardeşim kendine dikkat et. Hiç üzme kendini. Biz senin yanındayız. Her zaman elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ailen senin yanında. Sana inanıyoruz, güveniyoruz. Artık mevzu yavaş yavaş halloluyor kardeşim. Burada biz bir sene boyunca çalıştık. Elimizden gelen gayreti gösterdik. Artık biz Allahu Teala'ya takdirine razı olacağız kardeşim. Neyse o. İnşallah hayırlı olur senin için. Vaki olan da hayır vardır. Hiç merak etme. Hemen sorumuza bakalım. Bir tane gördüğün gibi tablo vermiş bize. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 8 yazmış. Şurada da yazmış. Buraya bazı şeyler yazmış. Kahvaltı, hasta ziyareti falan filan. Okuyalım soruyu. Doktor Doğan Bey'in 24 saat boyunca yapılacak işlerin süreleri. He, demek ki burası kaç saatmiş? 24 saat. Tamam. Ve bunları planlamış. Tamam. Ve bana diyor ki Doktor Doğan Bey'in yapacağı ameliyatın başlangıç ve bitiş saati. Ameliyat nerede? 5 numarada. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurası toplam kaç derece? 360. Bu 360 dereceyi 24 saatte göstermiyorum. Evet. 360 derece 24 saatte. Mesela burada bazı şeyler var. 15 derece var. 90 derece var. Şu 90 hemen benim dikkatimi çekti. 90 dereceye mesela x desem ben. Kaça bölmüş? 4'e. Sen de burada 4'e böl. Hocam niye 90'dan gittiniz? E bak 4'e bölmek kolay diye. Dolayısıyla burası 6 saat olur şurası. Bak 6 saat yazdım. Şimdi gerisinde hiç uğraşmayacaksın. Niye? Şurada ne yazıyor? 30. 90, 30. 3'te 1'i değil mi? O zaman burası 2 saat. Aa, hocam o zaman 15'te bunun yarısıdır 1 saat. Aa, mevzu bitiyor bak. Burası da 1 saat. Tamam. 60 bunun 4 katıdır 4 saat. Burası da 1 saat. 45 bunun 3 katıdır 3 saat. Peki şuraya kaç derece kaldı kardeşim? Şu mevzuya. Burası da 90 yapıyor. 45, 60 burada 90. Buraya 90 kalıyor. O zaman burası da 6 saat. Tamam. Şimdi bir kahvaltı. Kahvaltı 1 saat sürüyormuş. 6'dan 7'ye kadar. Hasta ziyareti 7'de başlıyor. 2 numara. O da 1 saat sürecek 8'e kadar. Poliklinik 3 numara. 8'de başlıyor. 4 saat sürüyor kardeşim. 12'ye kadar. Öğle arası bakalım 4 numara. Ne kadar? 1 saat. 12'den başlayacak 13'e kadar. Ameliyata geldik. 13'te başlıyor. 5 numara. 3 saat olduğu için 13'ten 3 saat koy. 10, 3'e 3 koyduğunda ne yapıyor? 16. 13'ten 16'ya kadar ameliyat olacakmış. Gelirsin Bursa'yı işaretlersin. Şahanedir. Bu soru geldi. Pilavlı bir soru vardı. Neydi o ya? Pilavlı mıydı? Bu da benzer bir soru vardı güzel kardeşim LGS'de. Hatırlayanlar yazsın. Haydi bakalım kendine dikkat et. Allah-u Teala emanet ol.